Kısım yedi. Su tabakasının kalınlığı kabul edilen denizlerin derinliği, okyanusların büyüklüğü, karalar ve denizler, dünyanın gemiyle dolaşılması. Ey aziz! Denizlerin derinliğini, uzunluğunu, genişliğini, alanını ölçen hikmet ehli yaptıkları araştırma ve incelemelerinin sonuçlarını şöyle açıklamışlardır. Denizlerin derinliği defalarca yapılan deney ve tecrübelerle anlaşılmıştır. Buna göre Büyük Okyanus'un derinliği İspanya civarı ile Septe Boğazı'nın olduğu yerde dört yüz kulaçtır. Birmanya ve Portekiz civarında ise altmış arşın olup buraların en derin yerinin yüz kulaç olduğunu hesaplamışlardır. Okyanusun kuzeyi dört yüz kulaçtan da fazladır. Okyanusun güney tarafları yani Sudan, Aydağı, Habeş ve Arap'taki derinliği altı bin kulaca kadar çıkmıştır. İran, Hint ve Çin'de ise derinlik beş bin kulaçtır. Denizin doğusundaki Çin, Tebuk ve Tataristan'ın bazı yerleri beş yüz, bazı yerleri de altı yüz kulaçtan fazla bulunmuştur. Okyanusun Amerika yani Yeni Dünya çevresindeki derinliği kuzeyde dört bin ile beş bin kulaç arası, güneyde ise altı bin ile yedi bin kulaç arası, hatta daha da fazladır. Büyük Okyanus'un ortasının derin yerlerinin sekiz bin kulaçtan az olmayacağı kanaati yaygındır. Not olarak ekleyelim ki bir fersah üç mil, bir mil bin sekiz yüz elli iki metredir. Büyük Okyanus'ta bulunan dağların tepeleri görünür ki bunlara ada ismi verilmiştir. Dünyanın çevresini gemiyle dolaşabilmek için yirmi dört saatte yüz millik mesafeyi kat edebilen bir gemi ile aralıksız olarak sekiz ay yolculuk yapmak gerekir. Yuvarlak bir hesapla bu gemi on günde bin mil, ayda üç bin mil, sekiz ayda yirmi dört bin mil gider. Zaten dünyanın çevresi de yirmi dört bin mildir. Dünyanın çevresi takriben kırk bin kilometre kadarlık bir mesafedir. Hicri dokuz yüz yirmi yedide Magellan adında bir denizci yanına yüz on kişilik bir grup alarak ilk gemi ile Septe Boğazı'ndan hareketle okyanusun batısındaki Sicilya limanından geçerek ve güneşin batışını da hesaba katarak uygun bir rüzgarla otuz sekiz gün gitti ve dört bin mil uzakta olan bir adaya vardı. Sonra yoluna devam ederek otuz üç gün günde güneybatıya doğru gitti.
Ve Amerika'nın güneyinde Avretburnu adı verilen adaya geldi ve orada günlerce dinlendi. Sonra yoluna devam ederek otuz gün daha güneybatıya gitti ve Yeni Dünya denilen Amerika'nın güneyine vardı. Orada da bir ay dinlendi. Sonra Amerika'nın güneyini kırk günde geçti ve çıktığı bir karada da günlerce kaldı. Daha sonra altmış gün müddetle güneybatıya gitti ve orada bir boş ada buldu. Bir zamanda orada kaldı. Daha sonra güneşin batışını izleyerek batıdan doğu tarafa doğru gitti ve bize göre batıdan doğuya giderken de Hint adalarına gitti. Magellan bu seyahatinde söylediklerimizin haricinde daha birçok adalara uğradı ve adaları gezdi. Uğradığı adalarda çeşitli renklerde taşlar, parçalar, çok sayıda karanfil, zencefil ve tarçın gibi bitkileri aldı ve Hindistan'a vardı. Hint Okyanusu'ndan hareketle Arabistan ve Afrika'nın güneyini takip ederek Septe Boğazı'na vardı. Çeşitli malların bulunduğu gemi orada battı. Kendisi yetmiş arkadaşıyla birlikte üç senenin tamamlanmasına on dört gün varken denizlerden dünyayı dolaşma işini tamamlayarak hareket ettiği yere geldi. Magellan bu seferinde elli bin millik bir yolu gezmiştir. Bunun içinde normal olarak sekiz ayda tamamlanması gereken yolu on altı buçuk ayda ancak tamamladı. Magellan'ın gemisi bu seyahatinde düz bir rota takip etmeyip güneye doğru gitmiştir. Yolculuğun haricinde kalan zamanlarda şehir ve adalarda gezmiş ve çeşitli alışverişler yapmıştır. Dünyayı ilk kez dolaşan kimse olduğu için de bütün dünyada adından söz ettirmiş ve meşhur olmuştur. İspanya kralı onun bu hareketini takdir etmiş ve ona sevgi gösterisinde bulunarak onu yanına almıştır. Gezdiği gemiyi hususi bir tersanede yaptırmış ve gemiyi de kırmızı çuha ile kaplatmıştır. O ülkenin insanları o gemiyi ziyarete gelmektedirler. Denizlerin hallerini ve vasıflarını ihtiva eden bilgiler burada sona erdi.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.